Merhaba, Çisel Ocak Kara ben, tiyatro oyuncusuyum. Umarım iyisinizdir. Bu zorlu karantina günlerinde sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir umarım. Aslında birbirimizin, sevdiklerimizin iyi olduğunu duymak bizi ayakta tutan şeylerden biri galiba. Birlikte iyi olmak istiyoruz her birimiz ve birbirimize ulaşmanın, birbirimize iyi olduğumuzu anlatmanın farklı yollarını arıyoruz. Bu yollardan birini de Nâzım Hikmet Kültür Merkezi açmış. Öykü paylaşımları yapıyor. Bu hafta Orhan Kemal öykülerini paylaşacağız. Benim payıma da bir öykü düştü. Bu zorlu günlerde sesimiz sesinizdir diye aslında birbirimize iyi olduğumuzu söylemek, seslenmek istedik. Bunun içinde yer almak benim için de çok keyifli. Keyifli dinlemeler dilerim. Orhan Kemal'in Önce Ekmek adlı öyküsünü okuyacağım. İyi dinlemeler. Geceydi. Ayten tavanda yanan ufacık ampulün ışığında sırt üstü uzanmıştı sedire. Elinde günlük bir gazetenin haftadan haftaya verdiği eklerden biri. Görmeden bakıyordu. Oysa neler yoktu ekin o sayfasında genç kız kalplerini hoplatacak. Eldivenlerden söz ediyordu ek. Kumaş, yün, saten, podanj, desenli, desensiz. 15 liradan 75 liraya kadar. Sonra pudriyerler. Gümüş, sarı maden. 75 liradan 300 liraya kadar. Bilezik, tarak, çeşitli kolyeler, gece ayakkabıları, botlar, çantalar, sonra gece elbiseleri, şapkalar, boneler, orlon, yün, naylon kazak, bluzlar, tuvalet makyaj takımları, vazolar, şekerlikler, seramikler. Elindeydi ek, bakıyordu oysa, görmüyordu. Artık ne olursa olsun okula bir tekme, çalışacaktı. Az sonra kim bilir hangi İstanbul şaraphanesinden fitil gibi sarhoş dönecekti babası. Açacaktı ağzını, yumacaktı gözünü. Bıktım usandım sizden hanım. İşler akıntıya gitti, kazanamıyorum diyorum, anlamıyor musunuz? Maksadınız beni öldürmek mi? Ben ölünce çalışmaya köpek gibi razı olmayacak mısınız? Sen de çalış, kızın da çalışsın. Varsayın ki öldüm, geberdim yahu. Bir zamanlar ilkokula kuş cıvıltılarını hatırlatarak gidip geldiği mahalle arkadaşlarından pek çoğu gibi o da artık veda etmeliydi ortaokula. Ortaokula, ardından gelecek liseye, üniversiteye, doktorluğa. Yarı aç yarı tok, birbirini kesen sokaklarla dolmuş, otobüslerin vızır vızır gelip geçtiği caddeleri yaya, beş parasız ama hiçbir şeye imrenmeden, hiçbir şeye benim olsa diye bakmadan, iç geçirmeden gidip gelişlere de elvedaydı artık. İlkokuldan sonra öğrenime sırt dönüp ekmek ardından koşan arkadaşları gibi o da trikolarda çalışacaktı. Annesi kaç kez iki gözü iki çeşme, "Aman yavrum bakma sen babana, oku, hevesin de var, bırakma okulcuğunu. Biz bugün varsak yarın yokuz."
Elindeki eki attı. Babası hiç olmazsa annesinin çamaşıra, tahtaya falan gitmesini istiyor, zorluyordu. Gecelerce dinlemişti kavgalarını gözyaşları içinde. Babanın savcı olduğu devirler tarihe karıştı hanım. Eski çamlar bardak oldu, bardak. Bağırma. Komşulardan utan. Ele güne karşı rezil olduğumuz yeter. Artık rezalet de vezaret de vız gelir bana. Bana gelmez. Kızımız var. Çocuğunun istikbalini düşün. Beni düşündüler mi? Benim istikbalimi düşündüler mi? 15'imde yoktum boynuma işporta takılıp sokaklara salıverildiğimde. Benim canım yok muydu? Ben insan değil miydim? Ben okumak istemiyor muydum? Okuyan birer meslek sahibi olan arkadaşlarıma hala içim yanarak bakmam mı? Kim acıdı bana? Kim çekti benim nazımı? Neden evlendin? Niye çocuk yaptın? Pencerede yolumu gözetlemesen, romanlarımın arasına aşk mektupları koymasan sus. Ne var gene komşular mı? Hayır. Kız uyanıktır belki, duyar ayıp olur. Duysun, duysun be. Neyimeydi benim evlenmek? Hem de koskoca bir savcı kızıyla. Çalışan bir kadın yeterdi de artardı bana. Sırt sırta verir birbirimize yük olmadan, evet. Öylesi daha iyiymiş ama geçti. Geçtiyse zararın neresinden dönülürse kârdır. Madem kızının okumasını istiyorsun, tahtaya git, çamaşıra git, aşçılığa git. Beni düşünme, kızını düşün. Yorganın altında sıcak gözyaşları dökerek gecelerce dinlemişti. Dışarıda karlar savrulur, acı rüzgar kendini yerden yere çalar. Sonra baharlar gelir, evde gecelerce süren bu atışma değişmezdi. Annesi sızılı, kalbi pırpır, gözlerinden kara kara gölgeler uçuşan dermansız kadın nasıl giderdi el kapılarının tahtası, çamaşırı, yemeği, söküğü dikiğine? Kirası aylarca ödenemeyen evin sokak kapısı çalındı. Ayten anladı. Fırladı sedirden, koştu açtı. Babasıydı. Şarap kızılı vurmuş ablak koskocaman yüzüyle öfkeli girdi içeri. Bakmadı bile yüzüne kızının. Çalışsınlardı efendim. Şaraphanedeki emekli haksız mıydı? Baktım işler gitti akıntıya. Emeklilik maaşı yetmiyor. Oğlanlarla kızı seferber ettim. Şimdi her biri işte. Evimize bet bereket geldi canım, bet bereket. Sonra da eklemişti. Önce ekmek. Altları delinmiş, sarısı atmış, kat kat pençeli ayakkabılarını çıkardı, ağır ağır çıktı merdiveni. Önce ekmekti. Sonra başkası. Okumak, bir meslek sahibi olmak evet ama neyle? Önce ekmek, sonra her şey. Hay hayım gitti, vay vayım kaldı. Bir bu kadar daha yaşayacak değilim. Bana ne kızımın ben öldükten sonraki doktorluğundan? Kendi gibi bir doktor yahut eczacı ile evlenir. Ah keka.
Az önce kızının sırt üstü uzandığı sedire kendini bıraktı. Ayten çok eskiden olduğunca geldi, babasının dizine oturdu. Kolunu boynuna attı. Adam bir şeyler sezerek okşadı kızının gür kumral saçlı başını. Yolda karısı için düşündüğü çok ağır şeyleri unutuverdi. Oysa gene pek çok gecelerde olduğunca sövüp sayacak, en çok karısının savcı babasını karıştıracaktı. Okulu bırakıyorum babacığım. Adam birden tokatlanmışçasına şaşırdı. Niçin? Çalışacağım. Nerede? Trikolarda. Arkadaşlarım var orada çalışan. İlk zamanlarda pek bir kazanç yokmuş ama zamanla, ustalaştıkça, hem biliyor musun onlarla birlikte çalışacağım diye öyle sevindiler ki. Yarın sabah gidiyorum. Günlerden beri kızıyla karısının çalışmasını isteyen babanın içinde pişmanlığa, acımaya dair bir şeyler geçti. Ağlayacak kadar hislendi. Gırtlağına bir şeyler sokulmuşçasına huzursuzluk duydu. Belli belirsiz "Hanım" diye seslendi. Hanımcığım. Uzun boylu, kupkuru, renksiz kadın sabunlu ellerini kirli önlüğüne kurulayarak geldi. Efendim? Adam konuşamadı. Bu kız çalışmak istiyormuş. Haberin var mı? Diyemedi. Dese boşanacak, ağlayacaktı. Karısına uzun uzun baktı. Bakıştılar. Ayten babasının ayak ucunda dikiliyordu. Parmaklarıyla oynuyor, veda ettiği okulunu, daha çok da bayıldığı kimya dersini düşünüyordu. Kimya, biyoloji, aritmetik. Yarın için hazırlanacak yığınla ödevi vardı. Şimdi otursaydı masa başına gece yarısı hazır olabilirdi ancak. Ama yıllardan beri ilk kez kimyacı, belki de aritmetikçi, Ayten'i soracak, arkadaşları gelmedi efendim diyecekler, öğretmenini şaşırtacaklardı. Yıllar yılı okula 40 derece ateşle gelip bütün zorlamalara karşı eve dönmeyen Ayten neden gelmezdi? Niçin? Oysa onunla övünüyorlardı. Biyoloji öğretmeni aklına sokmuştu asıl doktor olmasını. Bir de komşuları varisli Hediye nine. Yıkıldım yıkılacak bir ahırda terk edilmiş 70'lik bir kadın. Komşular el birliğiyle yiyecek, arada eski teneke mangalına kömür ateşi, sırtına geçirecek üst baş vermeseler yapayalnız çıldırmasa bile acı rüzgarların kendini yerden yere vurduğu gecelerden birinde belki de sabaha sağ çıkamazdı. Hediye nine, yavrum, ben doktor olunca seni muayenehaneme alırım. Varislerini tedavi ederim. İnşallah kızım. Sırtına beyaz bir iş gömleği, ayaklarına yeni ayakkabı. O zaman beni unutursun kız. Unutmam Hediye nine, vallahi unutmam. Ya unutursan? İki gözüm kör olsun ki unutmam. Ha? Aman yavrum, o nasıl laf? Düşmanların gözü kör olsun. Unutsan bile değil mi ki bu kadar düşünüyorsun? Bu da bana yeter.
Dışarıda sulu sepken mahalleye saldırıyor yine. Aklına Hediye nine geldi. Koştu mutfağa. Bir kap aldı. Mercimek çorbası doldurdu. Bir parça ekmek, kocaman bir baş soğan, biraz tuz. Babasıyla annesinin ne konuştukları umrunda bile değildi. Evden yıldırım gibi fırladı. Sulu sepken az kalsın uçuracaktı. Kurşun gibi daldı Hediye ninenin yarı aralık kapısından içeri. Az önce bir komşu bir parça kömür ateşi götürmüştü. Sırtında yorgan adına lime lime mitil kapanmıştı ateşe. 55 yıl önce İstanbul'un gene böyle mahalleyi döven sulu sepkenini düşünüyordu, düşündüğünü seçemeden. 15 yaşındaydı. Zeyrek'in arka mahallelerinden birinde saçakları dantele gibi işli kocaman bir ahşap evin merdivenlerini genç ayaklarıyla kurşun gibi iner çıkar, karların savrulduğu, ayazların kestiği erken sabahlarda dirseklerine kadar çemirli tombul kollarıyla su taşırdı köşe başındaki çeşmeden. Hediye nine bak, ben geldim. Uyandı 55 yıl önceki İstanbul'un sulu sepken sabahından. Baktı Ayten'e. Hoş geldin yavrum. Ne düşünüyorsun? Bilmem. Bak sana mercimek çorbası, ekmek. Bir de ne getirdim bil bakalım. Bilirdi, bilirdi. Soğan mı? Al, iyi ettin mi? Sağ ol yavrum. Allah iki cihanda aziz etsin. Sonra çorba sahanı, ekmek, soğanı oracağa bırakıp doğrulmakta olan kızın kumral başını avuçlarıyla tuttu. Yanaklarını öptü. Ayten, dedi. Ayten'im benim. Yavrum, sen doktor oluncaya kadar bekleyeceğim. Ölmeyeceğim. Karar verdim. Senin doktor olmanı bekleyeceğim. Ayten kendini tuttu. Kaç yıl vardı doktor çıkmana Ayten? 8. Hediye nine parmaklarıyla hesapladı. O zaman 78 yaşında mı olacaktı? Mümkün müydü? 8 yıl daha yaşayabilir miydi? Ama bunları genç kıza açık edemez, onun neşesini kaçıramazdı. Muayenehaneni silip süpüreceğim, hastalarına bakacağım. Sen de benim varislerimle şekerimi, midemdeki yerleri, bağırsak ağrılarımı iyi edeceksin, değil mi? Ayten kendini zor tutarak, tabii, tabii, dedi her zamanki gibi. Sonra dışarının sulu sepkenini yıldırım gibi geçip gitti. Orhan Kemal.